Evet, merhaba arkadaşlar. Emir akülü araba kullanıyor. Akülü arabamızın rengi de kırmızı Emir. Çok güzel aşkım. Emir, yolculuğun keyifli mi aşkım? Emir çok mutlu arkadaşlar. Şimdi geriye taktın mı? Şimdi geriye taktın mı ileriye takacaksın aşkım. Heh, aferin sana. Öğrendin bak Emir. Evet, Emir sürmeyi öğrendi arkadaşlar. Emir şimdi ileriye takman lazım. İleriye tak aşkım. Aferin sana. Emir öğrendi arkadaşlar. Emir çok mutlu. Emir mutlu musun? Zevkli mi? Korkma, çarptı sadece. Şimdi
Ayağını kaldır. Ayağını kaldır. Ayağını biraz daha kaldır. Şimdi geriye tak. Geriye tak.
Sen de geriye tak.
Hayır, geriye tak. Bak
Yandaki düğme. Emir şimdi gel. Emir şimdi ileriye. İleriye tak aşkım. Aferin sana.
Öne doğru.
Şimdi ileriye. Emir gel bu tarafa aşkım. Şimdi geriye tak, geriye tak, geriye tak. Geriye aşkım.
Evet.
Hadi bay bay yap.
Bay bay.